En, benim, bak bir şey söyleyeceğim.
Muhtemelen lakabıdır dedemin falan.
Hiç laf etmeyin.
O yüzden.
Benim en Ha, şey Tuğkan
Oo.
Hoş geldin abi.
Ne tartışıyoruz lan gene hararetli hararetli?
Abi soyadları konusunu tartışıyorduk.
O isim.
Neyi tartışıyorsunuz?
Abi mesela şu an sana geldiler.
Dur, dur, bir dakika dur.
tamam mı?
Bekle bir ses ayarı yapayım. Çok ses var.
Pardon. Ay ben bağırdım dibi de. Özür dilerim birini kulağını patlattıysa.
Dur bakalım. Bir bakın bakayım seslere.
Do do güzel mi?
Ses, ses, ses.
Ses deneme
İyi, iyi geliyor gibi, iyi geliyor gibi.
Ses deneme.
Şimdi sorayım mı abi?
Hı.
Hiç soyadın yok yani. Böyle bir aile kurulmamış daha. Şu ankini unut.
Tamam.
Tamam mı? Geldiler sana dediler ki soyadları, soyadı kanunu e, devreye sokuyoruz. Bir soyadı seçmeniz lazım ama bir gününüz var. Ne koyardın?
Ne bileyim lan hiç düşünmedim.
Biz de onu düşündük. Abi bir insan yani bak anlıyorum Yama köyünden olabilirsin.
Evet.
Ama Türkçe mi bilmiyorsun abi? Yamalı ne ya? Yani çok saçma değil mi abi?
Niye ya?
Bunun Türkçeyi biliyor olman lazım. Bu, bu kelimeyi kullanıyorsan Türkçeyi biliyor olman lazım.
Yani yamalı- Yamalı şey gibi mi hissediyorsun böyle hani bir hatası var yama yapılmış.
Orada bir azizlik var. Evet abi işte hiç kimse onu köy gibi anlamıyor ki. Herkes beni yamalanmış, üzerine yama yapılmış sanıyor.
Ay çetemen Atatürk'ü çay. <laughs>
Atatürk'ü koyamazsınız oğlum, öyle bir şey yok.
Bizim bilekte sağlam ha çelik olsun. Ya öyle evet şeyler güzel böyle. Hani güç göstergesi soyadlar güzel duruyor da ne bileyim hiç düşünmedim bir an. E kim
Biz işte onu düşünüyorduk. Bulamazmışız dedik. Buyur abi.
e, bulabilen var mı aranızda?
Yok.
Ben buldum.
Aklımıza bir şey gelmedi.
Karar kaldı.
Ben Yılmaz koyardım.
Ne, ne koy- Vay.
Yani-
Ben de bu arada ilk sorduklarında direkt gönül taş derdim.
Ben de Eren derdim yani.
Abi nereden aklınıza geliyor bunlar ya?
Gönül taş yani bizim gönlümüz ta- taş. Ay çok saçma oluyor ya.
Daha saçma
Biraz kötü oluyor galiba abi, bunu yapma.
O kötü oldu değil mi?
E bir dakika buradaki başka soyadından rahatsız olan kimler var?
Ben, abi.
Ben rahatsız değilim ya.
Yüpe, Yüpe çok rahatsız.
Ta- Lazona senin soyadın ne?
İşler abi.
İşler mi?
İşdar. <laughs> D A R. İşdar.
İşler.
İştar.
Bir şey yok tamam.
Aynen.
E, onda bir şey yok.
Buradakilerin hepsinin anlamı var, benimkinin yok.
Bir şey yok işte abi yani. Çoğu hani soyadı dediğinde bazılarınki söylüyor ya böyle güç belirtiyor dedim mesela. Benimki hiç yok işte. Boş.
Yüpe'nin ne soyadı?
Perkis.
Ha, Perkis.
Perkiz ne be? Allah kahretsin seni be. Her, her kuruma gittiğimde bu sorunsalı yaşıyorum.
Random atmışlar onu, dedeleri randomlamış.
Herkes Perkiz diyor. Hiç kimse doğru söyleyemiyor.
Oğlum sizinki gene bir şey değil bak ilginç. Ad soyadlar yaz. Bizim vardı mesela.
Chatten var mı mesela böyle?
Vardır.
Acaba?
Bizim okulda falan vardı. seksen sekiz soyadı mesela atıyorum.
Bizde de çok vardı.
Ya, Ben Bülük soy ismi duydum ya.
Kaltak kıran.
yirmi üç Nisan'da şey sunuyordum. Büşra Bülük'tü yani. Değişik bir soy isim.
Dur bakayım.
Hadi beş kök meş kök adamlar koymuşlar. Yamalı.
Roket.
Öbürü ne?
Onu niye koymuşlar ki?
Ha Beşkök de çok değişik mesela. Beşkök ne demek?
Ama onun ama işte beş ayrı kökten gelmiş belki de düşünsene
Hayır ama işte onun açıklamasını yaptı.
Beş
mesela öyle bir şey olur.
Al oğlum
kardeşlerdir falan belki.
Aynen.
adamın gerçek mi bilmiyorum ama adı Roket soyadı Atar. <laughs> Yalandır lan bu.
A, evet, o haberlere çıkmıştı ya.
Harbiden Roket Atar diye adı soyadı mı var amına koyayım adamın?
Var mı bu?
Ya, a soyadı Atar'mış, babası da trollmüş abi galiba.
<laughs> babası babası trollmüş ne oğlum?
Allah kahretmesin.
Ya bir insanın babası troll olması böyle bir ihanete uğramasına vesile olmamalı ya.
Bir bir şey diyeyim mi? Mesela yani kötü bir fikir de değil mesela. Baba olsam çok da uzak değilim bence ben bu fikre ya.
Bak dur bekle, bir tane gazete şeyi buldum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Okşa Bırak var.
<laughs>
Ayşe Donsuz var. Kaymak Bal var. Rüştü Düzer. Eyüp Sazan.
Döndüğü,
Ne?
Ay, İncil Tevrat ne amına koyayım ya.
döndüğü yandan verdi.
Jandarma kız kaçıran. Hayatı kopya. Ya oğlum trollдür yeter yalama ne amına koyayım ya.
Iiii. Behçet becerir.
Güven Kurtul. Bak bilir soyadı troll değil ki bu zaten çok ben duyduğum bir şey bu yani. Yağmur Sağanak.
Hayır hayır isimle, isimle birleştir onu, oyabilir kayabilir.
Ay hiç öyle düşünmemiştim ya.
Ve bunlar Konya'da biliyor musun?
Allah Allah.
Doktor ikisi de. Evet.
Selma Veren. Ee, Fikri Faiz. Çok fenaymış ya.
Satılmış Dönekoğulları bu arada. Direkt soyadıyla uyumlu.
Yani halk içine çıkamazsın mesela. Dönekoğulları çok üzücü. Sağlam pazarlık.
Dönekoğulları güvencesiyle.
Ee, sa- sağlam pazarlık vardı bizde değil mi?
<laughs>
Abi ne, de- ne demiş? Abi gerçek benim tanıdığım vardı. Daha beteri.
Ne olduğunu söyleydin.
Valla benim daha beter bildiğim ya beter değil de işte benim birebir real hayatta tanıdığım şeyler var. İşte seksen sekiz, otuz bir falan bunları denk geldim de.
otuz bir de koymazsın soyadını amına koyayım.
<laughs> Ya, ya bu arada şimdi bilmiyorum doğru mu Mehmet Taşak varmış.
<laughs>
Ben mesela inanmıyorum buna yani. Niye birinin, birinin soyadı Taşak olabilir mi ya?
Yani yarıdan bölsen böyle, hani, ak taş falan, hani, beyaz taş kurtarır mı?
Yani on...
Kurtarmıyor.
Olmuyor.
Coşkun Aptal döndü cort.
George mu?
E, çort koymuş. Sadık Öküz.
Ama onun bir anlamı olabilir ya böyle bir.
Ya ben, bence bunlar yalan ya. Bak şu son bulduğum yalan. Mahmut Pipi var mesela. Öyle bir şey olabilir mi abi? Gülfidan gösterir. Nadir verir. <laughs> Yani nadir verir o baş başka biri.
Gül bir de.
<laughs>